Şimdi bu hadisleri inkar edenlerin ortak noktalarından biraz konuşalım. Madde madde. Bunların ortak noktaları ne? Tamamını inkar edenler ve yarısını inkar edenler. Ortak noktalarına bakalım. Sünnet olmuyorlar. Hadis inkarcıları sünnet olmuyor. Esnaf arkadaşıma gittim çay içmeye. Arkadaşım dedi ki ya hocam dedi, bir esnaf arkadaşım geldi. Bana dedi ki ben oğlumu sünnet ettirmedim. Durdum. Anladım hemen, sapmış. Sünnet ettirmiyorsa bir adam çocuğunu anlayın ki peygamber düşmanı. Neden sünnet ettirmemiş kardeşim dedim. Çünkü Kur'an'da sünnet olun emri yok. Hadisleri inkar ettiğiniz zaman dinin içini boşaltırsınız, işte bu. Çocuğunu sünnet ettirmiyor. Hristiyan çocuğundan farksız, Musevi çocuğundan farksız. Sünnet, sünnet-i hüdadır, dinin işaretlerindendir. Ne yapıyor bu adam? Hadisleri inkar ettiği için ne yaptı? Dinin bir emrini ortadan kaldırmış oldu. Başka bir ortak noktaları ne? Kur'an'ı Arapçasından okuyamıyorlar. Ama müçtehit olduklarını iddia ediyorlar. Şimdi bu hadis inkarcılarından bir tanesini alın. Kardeşim be, sen peygamber düşmanısın belli. Hadislerin bir kısmını kabul ederiz etmeyiz diyorsun. Gelsene be, ben Kur'an dinlemeyi çok severim kardeş. Şuradan bana bir sayfa okusana. Bak burada Meryem suresi var. Şu sayfadan biraz oku. Ya gerek yok, ben meal okuyorum. Ben Arapçasını okumasına gerek yok. Kardeşim sen Kur'an'ı iyi anladığını iddia ediyorsun. Kur'an'ı çok sevdiğini iddia ediyorsun. Bir adam nasıl bu Kur'an'ı orijinal dilinden okuyamaz? Sen utanmıyor musun? Askere gittin, nişanlın sana me- mektup yolladı. Sen o mektubu başkasına mı okutuyorsun? Kendin okumuyor musun? İkinizin arasında özel görüşme var ya. Başkasına okutur musun nişanlından, hanımından gelen mektubu? Ayıp değil mi? Allah Teala sana bir mektup yollamış. Kur'an denilen mektubu. Ve sen bu mektubu orijinal kelimeleriyle, orijinal harfleriyle, Arapçasıyla okuyamıyorsun. Utanmıyor musun? Ey hadis inkarcısı, utanmıyor musun? Hem Kur'an'ı okuyamıyor, hem ben müçtehidim diyor. İmam-ı Azam da adam, ben de adam. Hilalci. İmam-ı Azam da adam, ben de adam. Ne farkımız var ya diyor. Sübhanallah. Neler duyacağız daha ya? Neler duyacağız? Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi başka bir ortak noktaları ne? Kur'an'daki kelimelerle oynuyorlar. Tıpkı Yahudiler gibi. Yahudiler Tevrat'taki kelimelerle oynarlardı. Bir ileri bir geri manayı istedikleri gibi değiştirirlerdi. Hadis inkarcılarının özelliği ne? Kur'an'daki kelimelerle oynuyorlar. Şu anda oynadıkları kelime ne? Namazı kaldırmak için şöyle diyorlar. Kur'an'da namaz yetmişten fazla yerde geçer ve şöyle geçer. Es-salat, es-salat.
Şöyle diyor münkirler. Salat kelimesini namaz diye algılamak, namaz diye anlamak Kur'an'a yapılan en büyük ihanettir. Bakın namazı kaldırma niyetinde. Niyeti görüyor musun? Salat kelimesini nasıl anlayacağız? Namaz diye algılamayın, övgü diye algılayın, dua diye algılayın. Yani evinde otur, ikindi ezanı okunduğunda bir kalbinden bir dua geçir Allah'ına, tamam sen namazını kıldın. Sen salat yaptın. İşte hadis inkarcısının geldiği nokta. Kardeşim, Kur'an demiyor mu? Ekimis salate ve atuz zekate. Namazı kılın, ikame edin, namazı kılın, zekatı verin. Sahabi ne yaptı burada? Ey Allah'ın Resulü. Ekimis salate ne demek? Namazı ikame edin ne demek? Kardeşlerim, namazı benim kıldığım gibi kılın. İşte hadise muhtaç olduğumuz yer. Çünkü Kur'an namazı emreder ama kaç vakit olduğunu söylemez, nasıl kılınacağını söylemez. Hadis inkarcısı ne yapar? Amuda kalkarak namaz kılar. Sorsan şöyle der, ben Kur'an'dan bunu çıkarttım. Yazın YouTube'a. on dokuzcuların namazımsı ayini. YouTube'a yazın evinize gittiğiniz zaman. Bir ayin göreceksiniz orada. Namaza benzetmişler ama namaz gibi değil. Yeni bir uyduruk bir şey. Resulullah'a tabi olmadan namaz kılarsan işte böyle kılarsın. Dünyaya rezil olursun. Biz muvahhidiz, biz tekliyoruz. Bütün Türkiye müşrik yüzde doksan dokuz, biz muvahhidiz. Ekimis salate demek, namazı kılın demek. Ve etüz zekate, zekatı verin demek. İnkar ettikleri bir ayet ne? Hadis inkarcıların zekat emri. Zekat vermiyorlar. Zekattan kaçıyorlar. Kardeşim zekat verdin mi? Soruyorsun şimdi münkiri, hadis inkarcısına. O da diyor ki verdim. Ne kadar verdin? İşte üç beş bir şey verdim. Sadak olarak gitsin. Kardeşim zekat emri var kırkta bir. Kırkta bir diye bir şey yok. Niye öyle diyor? Çünkü Kur'an'da Allah Teala zekatı malımızın ne kadarından vereceğimizi beyan etmiyor. Kırkta bir emir Kur'an'da yok. Nereden var? Sünnette var, hadis-i şeriflerde var. Ayşe anamız rivayet ediyor. Resulullah Aleyhisselam'a sahabe-i kiram gelip sorduğu zaman ne kadar zekat vereceğiz diye Allah'ın Resulü Aleyhisselam iki şey söylerdi. yirmi dinarda yarım dinar, kırk dinarda bir dinar. Zekat emri kırkta bir olması nereden geliyor? Bu hadis-i şeriften geliyor. Bu hadis inkarcıları ne yapıyor? Biz hadislere inanmıyoruz. Zekatı üç beş cebimizde ne var? yüz lira veriyor. Adamın sermayesi iki yüz milyar, iki yüz bin lira, yüz lira zekat veriyor. Sahtekar. Sahtekar.
iki yüz bin lira sermayesi olan bir adamın ne kadar zekat vermesi lazım? İki buçuk, iki buçuk, beş bin lira zekat vermesi lazım. Yüzde iki buçuktur çünkü. Kırkta bir demek yüzde iki buçuk. Bu adamın beş bin lira zekat vermesi lazım. Sünneti inkar etmekle, hadisi inkar etmekle nasıl bir çakallık yaptı bu? Çakal Carlos? Çakal Charlie? Ne yaptı bu? dört bin dokuz yüz lira cepte kaldı. Hadis inkarcısı olun, paranız cepte kalsın. Yarın öbür gün reklamlar çıkacak. Korkuyorum. Korkuyorum. Hadisleri inkar edin, bizim gibi zengin kalın. Zekat vermeyin. beş bin vereceğin yerde yüz lirayı ver, kurtul. Korkuyorum, reklam verecekler yarın öbür gün. İşte hadis inkarcısı demek ayetlerin içini boşaltmak demektir. Salavata karşılar. Ortak noktaları. Salavat getirmeyin. Tesbih alıp çekmek değil salavat. Salavat demek peygambere destek olmak demek. Dini yaşamak demek. Boşuna salavat getirmeyin. Bu şirk bu. Vay sizi cahiller. Vay sizi peygamber düşmanları. Allah ve melekleri Resulullah'a salavat ediyor. Onu övüyor. Allah ayetinde bize de emrediyor. Sen diyorsun ki yapma. Allah emrediyor ama o başka bir şey söylemek istiyor. Sen anlamadın. Resulullah anlamadı. Allah'ın peygamberi şunu derken yanlış anladı. Adım anıldığı yerde bana salavat getirmeyenlerin burnu yerde sürtünsün. Burnu yerde sürtünsün. Resulullah bunu yanlış anladı. Yalan söylüyor Resulullah. Haşa ve kella. Peygamber düşmanı seni. Sizin en cibriniz adımı duyduğu halde bana salavat-ı şerife getirmeyendir. Sallallahu aleyhi ve sellem. Kimmiş en cimrimiz? Para vermeyen değil demiyor. Adımı duydun bir yerde. İsmimi zikret, bana salavat-ı şerife getir. Bunlar ne diyor? Zikretme. Resulullah yanlış biliyor. Anlayamadı bu ayeti, biz anladık. Ben boşuna sahte peygamber demiyorum. Başka nafileleri ve sünnetleri kılmıyorlar. Hadis inkarcılarına bakın. İkindinin ilk sünneti yok. Yatsının ilk sünneti yok. Sabahın ilk sünneti yok. Öğlenin ilk sünneti, son sünneti yok. Toptan inkar edenler de tamamen yok. Yarısını inkar edenler bazılarını kılıyor, bazılarını kılmıyor. Keyfine göre. Nasıl keyfine gelirse. Nafileleri geçiyorum. Nafileden bahsetmiyorum. Evvabin, işrak, istihare, teheccüd, bunların onlarla işi olmaz. Ben sünnetlerden bahsediyorum. Dinin içini böyle boşaltıyorlar. Hiçbir sünnet kılmıyorlar. Cuma namazlarına gitmiyorlar. Esnaf arkadaşım. Bu Hilal grubuna tabi olmuş. Cuma namazına gitmiyor. Kardeşim niye gitmiyorsun cuma namazına? Niye gitmiyorsun? Yok. Burası Darül Harp diyor. Allahu Ekber. Şu ülkeye Darül Harp denir mi? Allah'tan kork ya. Günde beş defa ezan okuyor her tarafta. Hiç mi utanmıyorsun sen? Her sene hacca insan göndermek için pazarlık yapıyoruz Arabistan'la. O Vehhabi hükümetiyle. On binlerce insan gönderiyoruz. Allah'tan korkmuyor musun sen? Devlet imamlara maaş veriyor. Sen nasıl bu devlete müşrik devlet dersin? Din adamlarına maaş veriyor. Kendi parasını veriyor. Hiç mi Allah'tan korkmazsın?
<clears throat> Zikre karşılar. Kim varsa Allah'ı zikreden, bu tarikatmış, tasavvufmuş, bunların hepsi şirk. Hepsi şirk bunların. Tarikatlarda Allah'ı zikir var. La ilahe illallah diyorlar, Subhanallah diyorlar, Allah diyorlar. Bunlar hep boş iş. Boş bunlar, yapmayın bunları. Bunlara göre zikir ne? Tek zikir vardır, Kur'an'dır. Anlamamışsın. Kalın kafalısın kardeşim. Kalın kafalısın. Ayetlerin içini boşaltmışsın. Kardeşim, Kur'an'dan kolayınıza gelin ayeti başkadır. Kur'an'dan kolayınıza geleni okuyun ayeti başka. Allah'ı çokça zikredin ayeti başka. Allah Kur'an'da hem kolayınıza gelen ayetleri okuyun diyor, hem de çokça zikredin diyor. Fesebbihuhu bukreten ve asila. Onu sabah ve akşam tesbih edin diyor. Bu ayette bizi tesbihe ve zikre teşvik ediyor. Öbür ayette bizi Kur'an okumaya teşvik ediyor. Bunlar ayrı ibadetler. Sen şimdi bir şamile yaparsan, genelleme yaparsan ve zikri ortadan kaldırırsan ne olmuş oluyorsun? Allah'ı zikre düşman olmuş oluyorsun. Sebbihisme rabbikel e'la ayetini inkar etmiş oluyorsun. Rabbinin yüce ismini tesbih et ayetini ortadan kaldırmış oluyorsun. Sen hani Kur'an'a inanıyordun? Boşalttın içini karpuz gibi. Allah Resulü Aleyhisselam'ın kıymetini düşürüyorlar. Yine ortak özellikleri. Hizmetin başında biraz değindim. Hep ağızlarında bir ayet-i kerime var. Dikkat edin. Kul innema ene beşerun mislukum. De ki ben de sizin gibi bir beşerim. Diyorlar, ayeti burada kesiyorlar. Bak o da bizim gibi insan bak. Aynıyız. Sıradanız diyor. Kardeşim devam ettir. Bektaşi gibi yarısına geliyorsun, namaza yaklaşma, namaza yaklaşma. Namazsız yaşıyorsun. Devam ettir ayeti. Ve entum sükara diyor Kur'an. Sarhoş halde olduğunuz zaman namaza yaklaşmayın diyor. Bektaşi ayetin yarısını almış, namaz kılmıyor. Ben Kur'an'a uyuyorum diyor. Şimdi bu mezhepsizler, bu hadis inkarcıları ne yapıyor? Kul innema ene beşerun mislukum. De ki ben de sizin gibi bir insanım. Demek ki o da bizim gibi bir insan. Ne mucizesi var, ne bir artı özelliği var diyor. Müslümanları kandırmaya çalışıyor. Müslüman da bilmiyor ayet hadisi. Devamını getiremiyor. Ayetin devamını getiremiyor. Yuha ileyye ennema ilahukum ilahu vahid. Bana vahyolunuyor. Ben de sizin gibi bir beşerim ancak bana vahyolunuyor. İlahınızın tek bir ilah olduğu. Kardeşim Recep, Ahmet, Niyazi, Hilal, Bayındır size vahyolunuyor mu? Size ilahımızın tek bir ilah olduğu vahyolunuyor mu? Siz peygamber misiniz? Biz peygamber değiliz. E, peygambere vahyolunduğunu iddia, inkar ediyorsun. Sıradan bir adam diyorsun. Bunu niye yapıyorsun? Bu düşmanlığı niye yapıyorsun Allah'ın peygamberine?
Bunlar vallahi çok sapık bir yola girmiş. Çok çıkmaz bir yola girmiş, şeytanla kol kola girmişler, çarlı olmuş gidiyorlar. Bunların kurtulması için Allah'a dua edin kardeşim. Çünkü cennette yer çok. Cennet dolmayacak, cennette yer çok. Bu adamlar cennete ehli sünnet Müslümanlarla beraber girdiği zaman Müslümanların yeri kısıtlanmayacak, merak etmeyin. Ya hocam bunlar gelmesin, aman dışarıda kalsın, bizim yerimiz kısıtlanmasın. Böyle küçük düşünmeyin. Allah bize cenneti nasip ederse, bak hadis-i şerifte Resulullah Aleyhisselam cennete en son girecek adamdan bahsediyor. En son. Allah cennete en son girecek adama kaç dünya büyüklüğünde cennet verecek? On dünya büyüklüğünde cennet verecek. Sen dünyanın ne kadarını gezdin? İstanbul'dan dışarı çıkmadın daha. Allah eğer layık olursan, rahmetiyle muamele ederse ve cennete gidersen on dünya büyüklüğünde cennet verecek sana. Neresini dolduracaksın bu cennetin? Dolayısıyla bu sapkın kardeşlerimiz için dua etsen ne, neyin eksilir? Dua et kurtulsunlar. Dua et Allah'ın Resulüne dönsünler, ona tabi olsunlar. Resulullah'ın Kur'an'ı anladığı gibi anlasınlar. Kendi hevalarını anladığı gibi değil.